Herkese merhaba dostlar. 16 Temmuz Cumartesi yine bir hafta sonu programıyla bir aradayız. Bugün İzmir'de 10 koşuluk, Cumartesi günü İzmir'de 10 koşuluk bir program olacak. Yine 2 altısı olacak İzmir'de. Birinci koşu saat 3.45 geçe birinci altılı ve beşinci koşuyla birlikte saat 6'da 5. koşuyla birlikte ikinci altılıda start verecek. Tabi gündüz de yine keyifli bir Ankara programı vardı. Ben yine Ankara yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Ben yine İzmir için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine ekleme yapmak istediğiniz safkanları, tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir'de birinci koşu Bin Ajvıt koşusu adı altında ilk defa koşacak safkanlar var. Şartlı bir mücadele, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çimde de 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki 8 numara Revenant. Önemli bir Grey Storm temsilcisi Sırrı Pekan anne kanattı. Bugün Feyzullah Avcı idaresinde safkan son çalışmasının 24.8 gibi harika da bir düzlük sprinti var olan safkandan bugün iyi bir koşu gelecektir. Ben yine rakibin noktasında 5 numara Black Swan, yine Muhammed Mir Bilgin idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Daha sonra 2 numara Kuzeyden Es, önemli bir Akındayım temsilcisi Gökhan Gökçe ile ve yine Mustafa Çiçek'le 4 numara Turam Soylu bence yeterli olacaktır. 8 numara Revenant'tan iyi bir koşu. Rakip noktasında 5, 4 ve 2 numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Bombayı arayacak arkadaşlara da Erhan Aktuğ'la 1 numaralı King of My Heart'e dikkat artı dikkat diyelim. Geldik ikinci koşuya, şartlı 4 mücadelede höv 4 yaşlı Araplar 2000 metre kumda da 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki 1 numaralı Güneş Kral. Mertcan Çelik idaresi safkan normalde bu grubu geçmesi beklenir ama güzel de bir rakibi var ki 4 numara Nal Dökenli. Erhan Aktuğ idaresinde bu önemli Kaizber temsilcisi rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Ben 1 ve 4 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. 1 numara Güneş Kral ve 4 numara Nal Dökenli gruptan bence biraz daha ayrı tutulmalı. Yerimiz varsa bomba arayacak arkadaşlara da 6 numaralı Frankly Efes'i. Ama dediğim gibi 1 ve 4 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik 3. koşuya. Şartlı 5 mücadele 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 2 numaralı Testifi.
Nevzat Avcı idaresinde son dördüncülüğü tatminkardı. Son yarışını bu grupta kazandıktan sonra ağır grupta dördüncü olmuştu. Yine 23.9 gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti olan Safkan bugün yine iyi koşu gelecektir. Rakibi noktasında 3 numara Crazy Amazon. Erhan Aktuğ idaresinde bomboş bir kilosu var. Kesinlikle ihmale gelmeyecek Safkan. Ben yine Hüseyin Şimşek'le 1 numara Brave Captain'in de yine kesinlikle ihmal edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. 2, 3 ve 1 numaralı Safkanlar ayrım yapılmamalı. Geldik dördüncü koşuya, yine 1000 Ajvıt koşusu adı altında şartlı bir mücadele, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği mücadele ilk defa koşacak safkanlar da var. 7 numaralı Miss Why Not önemli bir natif kantamsı. Anne kanattı Alvise Classic 24.2 gibi harika da bir düzlük sprinti olan safkan Gökhan Gökçe ile son akşam çalışmasını tamamladı. Bugün kesinlikle öncelikle değerlendirilmesi gerekir. 7 numaralı Miss Why Not. Tam safkan rakip noktasında 5 numaralı Nikko Mustafa Çeki dersinde önemli Ultramar temsilcisi Çimci Safkan kesinlikle ihmale gelmez. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine yerimiz varsa 3 numaralı Federer. Mertcan Çelik idaresinde bu önemli Scarface temsilcisinden de çok ters bir koşu gelebilir. Yine yerimiz varsa 1 numara Can Yoldaşım yeterli gibi gözüküyor ama önceliğim 3 tane safkan olacak. 7 numara Miss Why Not, 5 numara Nikko ve 3 numaralı Federer yeterli olacaktır. Yerimiz varsa 1 numaralı Can Yoldaşım, çünkü de gayet denk güçlü ilk defa koşacak safkanlar. Geldik 5. koşuya, handikap 16 mücadele var. İkinci altılı ganyanda bu koşuyla birlikte start vermiş olacak. 4 yaşlı Araplar 1300 metre çimde de 11 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. 4 numaralı Kumrala'da. Ekiro avantajı da var. Muhammed Mir Bilgin idaresinde bu önemli aya bakan temsilcisi son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Bu safkanı banko vermiştik, bizi yanıltmadı. Eğer kazanırsa seri birinciliklerine devam edebilir diyordum ama bu grupta bir tane rakibi var. Ali Yıldız'la 3 numara Şeker Turbo. Son 300'lere kadar kaçacak. Yine 1300 yanılmıyorsam. Evet, 1300'de kaçacak. Safkan bir çırpıda bitirmeye çalışacak. 4 numara Kumrala'danın da burada sonlarda sprintine maruz kalacak. Acaba 4 numara Kumrala'da yetiştirebilip geçebilecek mi? Belki bir baş bir boyun. 3 numara Şeker Turbo kazanacak. Belki bir baş bir boyun. 4 numaralı Kumrala'da sprint ile kazanacak. O zaman ne yapıyoruz? Hiç riske atmıyoruz. 3 ve 4 numaralı safkanlar bence yeterli olacaktır. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Handikap 16 mücadele var. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için yine bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponuma bank olarak koyacağım ki o da ekürlerden 2 numara As var. En az kendi kadar şanslı 1 numaralı Verigold'la birlikte bence bu grubu geçecektir. Baktığım zaman çok da fazla rakip göremedim. Cemal Altun'la 3 numara Gold Hunter Safkanlara sanki rakip gibi gözüküyor ama ben ekürlerin yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda bence bu grubu geçecektir. Günün bankolar arasında değerlendirilebilir ekürler. Geldik altılı ganyanın 3. yana. Şartlı 3 mücadele döhö 4 yukarı Araplar 1300 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. 2 numaralı Arslan Turbo kaçacak. Barış Kurdu'yla birlikte kaçacak. 1300'ü bir çırpıda bitirmeye çalışacak. Bu önemli turbo temsilcisi her an için bu grubu geçebilir. Daha sonra yine sprinter safkanlardan 1 numaralı Eser yine Nevzat Avcı idaresinde yine 9 numaralı Kaftan safkana yetişmeye çalışacak ama bir çırpıda bitirebilir. 2 numaralı Aslan Turbo bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Ama rakip arayacak arkadaşlara önceliğim 1 numaralı Eser. Daha sonra yerimiz varsa 9 numaralı Kaftan. Geldik Altılı Ganyan'ın 4. ayağına, yine şartlı bir 1000 Ajvit koşusu adı altında 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çimde de 8 safkanın bir araya geleceği mücadele ilk defa koşacak safkanlar. Tabii 3 numaralı Rebellius Muhammed Mir Bilgin idaresinde bu önemli Marsavelli temsilcisi Çimci Safkan. Güzel de bir derecesi var. Bugün öncelikle kesinlikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. 3 numaralı Rebellius'tan iyi koşu gelecektir. Yine 5 numaralı Beyuleoy. Yine Nevzat Avcı idaresinde triple bonus temsilcisi anne kanatlı Bosporus kesinlikle ihmale gelmeyecek bir diğer safkandır. Aslına bakarsanız ben bu iki safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Yani 3 ve 5 numaralı safkanlar biraz daha ön planda ama yerimiz varsa 6 numara Bismillah Kece gibi, yine Mertcan Çelik'le 8 numara Yumuy gibi safkanlarında hatta 2 numara Bolivar'a kadar değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi 3 ve 5 numaralı safkanlar biraz daha ön planda. Ama dediğim gibi 4 numaralı Sound of Heart yine Onur Öztürk'le yine 24.2 gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti vardı bu önemli liner temsilcisi. Yani aslında baktığımız zaman hep bir ton safkanların hepsi dengeli gözüküyor ama ben size 3 tane safkan vereceğim ön planda. 3 numaralı Rebellious, 5 numaralı Beyuliui ve 4 numaralı Sound of Heart. 3, 4, 5 numaralı safkanlar önceliğim olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayına. Handikap 16 mücadele var. Dişileri hasta bir yarış 3 yukarı İngilizler 1300 metre çimde de 9 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki 2 numaralı Uçsuz Bucaksız. Barış Kurdule safkanın son yarışı kesinlikle ölçü değil. Bugün öncelikle değerlendirelim. Son ikinciliği tatminkar 13 numara Dut Beat yine Ali Yıldız idaresinde. Yine 4 numaralı After'dan yine Muhammed Mir Bilgin idaresinde, yine 7 numaralı Last Hope Mertcan Çelik idaresinde bence yeterli gibi gözüküyor. İmkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa bu safkanları değerlendirelim. 2, 3, 4 ve 7 numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak. Bomba arayacak arkadaşlara 9 numaralı Scarbill Girl.
Geldik altılı ganyanın son ayağına. Satış 2 mücadele döhö 4 Araplar 1600 metre kumda da 19 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında günün en zor ve en dengeli koşusu gibi gözüküyor ama ben bir tane safkanın normalde bu grubu normal şartlarda geçebileceğini bekliyorum ki o da 1 numara Akan Nejat. Ali Yıldız'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bu gruptan çok çok üstün olan safkan 1 numaralı Akar Nejat normalde bu grubu geçmesi beklenir. Küçük kuponlara da banko olarak denenebilir. Ama ola ki bu safkana güvenmeyecek arkadaşlar, Atakan Can Dağ Devreni dersi 4 numaralı Yiğitoğlu'nun başta olmak üzere 6 numaralı Edlos, yine 8 numaralı Siverekan, yine 9 numara Aldıret, Ekiro avantajı da var, muhakkak denenmeli. Yine 11 numara çok yakın. Yine Muhammed Bir Bilgin idaresine denenmeli. 13 numara Faranelli yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir ve daha sonra 19 numaralı Gündüz Baba bence yeterli gibi gözüküyor. İmkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa Nevzat Avcı ile 14 numaralı Plevneli'ye de bir çarpı atabilirsiniz. 1 numaralı Akar Nejat'ın normalde bu grubu geçmesi beklenir. Ola ki kötü koşması halinde de 4, 6, 7, 8, 8, 9, 11, 14 ve 19 numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Arkadaşlar, İzmir yorumlarımda bu kadar. Lütfen videolara bir beğeni atarsanız, beğeni butonuna basarsanız beni de çok memnun etmiş olursunuz. Bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Yine bir önceki videomda Ankara'yı paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Hafta sonu pazar programıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.